Gidek gidek gel gidek. Miami'ye gel gidek. Evimizde kaldık. Evimiz inşaat halinde, daha yapılmamış. Yavuz Vikin bir tanıdığının evi. Gençler kahvaltı yapıyor. Selamünaleyküm. Baksana ya, adamlar her yeri kullanmış. Evimiz bu. İnternetimiz var. İki tane olta. Burada tuvalet. Burada delik. Burada biz uyuduk. Gündüzleri güneş çıktıktan sonra uyumuyor. Birazdan ustalar gelecek. Ustalar da yakında bitirecekmiş evi. Hızlı çalışıyorlarmış. Ne yiyoruz şimdi biz? Bu ne bu?
Nutella.
Abi Nutella, Nutella.
Ne yazıyor?
Batmanella.
Made in Batman yazıyor abi, bilmiyorum kamerada ama. Şuralarda bir yerlerde.
Bu nere bu?
Bu hazelnutlu.
Miami Downtown'dayız. Yani Miami'nin şehir merkezindeyiz. Sana ya şuralara. Özgür nasıl?
Ana!
Ananı avradını.
Jet ski! Jet ski gördüm.
Bayağıdır park yeri arıyoruz gençler. Yaklaşık bir buçuk saat oldu ve bulamadık.
Evet.
Bir on dakika oldu artık.
Araba park etme otuz beş dolar.
Ha şu boş ya oğlum.
Resident ya.
Resident diyormuş Onur. Yürü baba, ele sür. Gençler şansımıza sıçayım. Çok iyi bir yer bulduk. Yani sahilin dibinde. Şu an herkes yer arıyor. Tam biz yolda giderken adamın biri çıktı. Şanslıyız. Şu an sahilin dibindeyiz. Bak bu adam Central Amerika Jet Ski Derneği Başkanı Antonio. Hayatı jet ski kiralamayla geçmiş. Bulduk abi. Diplomayı
I like jet ski, I like jet ski.
Diplomayı buldum.
I like jet
Someone office is right there for jet ski.
No, come on to the office.
One hour, one hour.
Come on, let's go to the office.
Gençler şimdi jet ski kiralamaya gidiyoruz. Adam dedi ki bana, ben dedi on yıldır jet ski kiralıyorum dedi. on yıldır sürüyorum dedi. Ben dedi acayip bir jet skiciyim dedi. Onur da jet ski bağımlısı. Biz de şimdi dedik buraya kadar gelmişken bir ski... Oo, mekana bak. Tam böyle Kolombiyan mekan. Hello.
Five jet ski and twenty minutes everybody.
Yeah, twenty minutes.
And fifty dollars each.
Five ski,
fifty dollars, fifty dollars, fifty dollars.
Özgür bu konu hakkında ne diyorsun? Five ski, twenty minutes.
Aynen temiz abi, five ski yeter.
Türkiye'yi çok seviyormuş, çok gelmiş Türkiye'ye. Şu beş lirayı göster, beş lirayı.
Abo, five Turkish lira.
Oo, eleven K, she's famous. Is she you?
Yeah, let me, see yours.
Yeah, but
Let me see yours.
Seninkini göreyim. Anıl Güler.
Oh, okay.
This is you?
Yeah, it's me.
How old are you?
I am younger than you maybe, but No, just kidding.
Probably you're younger than me. yeah.
It doesn't matter.
thirty.
thirty? How old do you think I am?
twenty-seven.
thirty-one.
twenty-seven.
twenty-six.
eighteen.
Thank you.
eighteen, right? eighteen.
thirty-three.
thirty-three.
Yeah, you look like.
It's okay.
It's, it's okay, right? thirty, thirty-three is fine.
Yeah, same, same, right?
Yeah.
Deal, good deal. We are going club today. We need a four more girls.
Yeah, maybe, maybe I can do that.
No, not for me.
Okay.
I'm gay.
He was your dad, right? The muscle guy?
My stepdad.
Oh, stepdad? Oh, okay.
Yeah, I'm Italian. My, my real dad is in Italy.
Oh.
Really? You are not a Colombian?
Colombian, Venezuelan.
Venezuelan? Ah, because of your shape is like that.
Is that you on the picture?
You're, you're just like like every Turkish guy. <laughs> I think like Turkish guys' favorite women are from Colombia, Venezuela.
When did you go to Turkey last last time?
Last year.
Last year. Okay, how many uh, dates did you get in there?
Three days.
Three dates.
Oh, dates or days?
Yeah,
Days.
I'll show you my habibi. Look, I'll show you.
Oh, Habibi.
Habibi valla Habibi.
He's so cute.
Türkiye'de bile Araplara denk gelmiş olabilir.
Suriyelidir ama Habibi diyorlar. After today he's your boyfriend, the, the tall one.
He's John Wick.
Yeah.
Oh, he looks like twenty.
twenty?
twenty-one?
twenty-three.
twenty-three, yeah. No, he's really cute. You're really handsome.
Oh.
He's probably the cutest out of all of them.
Wow.
Yeah, coming Monday.
Romario. See you later, man.
Oğlum adam da öve öve bitiremedi. Şöyle güzel, böyle güzel.
Ne bekliyordu abi?
Miami Beach'e geldiğimiz ilk günde yağmurla karşılaştık. İnsanlar kaçıyordu. Biz inadına sahile doğru gidiyorduk. Biz şu anda yağmur yağdığı halde suya girecek cengaverleriz. Niye girmiyorlar ki abi? Yıldırım mı düşüyor? Yo. Bizimkiler hiç piyasada yok ha. Yavuz'u bağlasaydın abi, Yavuz durmuyor. Yavuz durmuyor.
Abi Yavuz.
Kameraların asıl arkasında dönen şeyler var, onları göstermiyoruz. Onları gösteremiyoruz. Beni biliyorsunuz abi, prensip gereği öyle manitalara ben like attırmak istemem. Kendim atarım solomu, kendim beğeniliyorsam beğenirim. Abi herkes boşaltıyor. Boşalt, boşalt. Çeksen orayı. Boşalt, boşalt, boşalt. Bekleme yapma. Oğlum bunlar ne yapıyor?
Abi kaçıyor mu?
Manyak mı bunlar?
Anlamadım, neyden kaçıyorsunuz?
Ne yağıyor sanki? Asit yağmuru mu yağıyor baba? On numara ortam işte. Ben abi koşa koşa giriyorum. Benim hiç umurumda değil. Ve Miami Fatih.
Yeah!
Ailenizin bodybuildingçisi. Kas yığını ve çıktı.
Ailenizin göbekçisi.
Ve çıktı. Aman Allah'ım. İnsanlar Miami Beach'te kız görmek isterken Karşılarına bir anda Miami'nin keyfini yine çocuklar sürdü.
Kardeşim. Nereye gidersen git baba. Her yerde mutlaka tişörtüyle, tişörtüyle giren insanlar oluyor.
Evet, şu adam mesela.
Türkiye'de de var bu. Ben on numara.
Tişörtüyle.
Her yerde var bu.
Yani belki rejimdedir.
Miami'de bile.
Hırs yapmıştır.
Rejimde midir?
Tabii yani ulaşamamıştır istediği şeye, kıvama.
Ben de ulaşamadım istediğim yere. Benim hedefim yüz elli idi, yüz on beşim baba.
Sen
otuz beş kilo eksiğim var.
<laughs> Abi acayip bir tuz. Böyle bir... Ne bu tuz? Billur tuz. Ne bu?
Billur billur.
Ben hala Panama'da kaldım. Yok şeyde, Dustin'da kaldım.
O tuzsuz mu?
Adamın dediği kadar varmış.
Evet.
Abi orası efsane bilmiyorum yani.
Oranın kumu da bembeyaz.
Bizim o girdiğimiz beyaz kum gibiydi orası da.
Yeah.
Şimdi havuzlarda özellikle çiftler gittiği zaman ve o çiftler şimdi burnunu sil, Allah cezanı versin. Bu omza alma işini kim yapıyor biliyor musun? Genelde flört ettiği kızın bacaklarına falan dokunmak için böyle bahane arıyor, tamam mı? Zaten bir şey olmamış hani.
Ha.
Kızla sevişememiş de o ara böyle sürekli dokunuyorlar.
Ha.
İşte yalandan deve güreşi. O da karşıdaki kızı alıyor falan.
Ha.
Kız da ara ara falan bağırışıyor. Bu bir bizde var.
Kimin eli kimin parmağında? Deve güreşine devam ha.
Bak koca Miami'de bak başka biri yapıyor mu?
Oğlum boyumuz...
Leylekleri çek. Özgür ver sesi, ver efekti. Leylek. Döndüler lan oğlum, ne dediyse adamların dilinden de anlıyor. Adam U çekti. Bak bu suda girdiğin zaman böyle muhabbet edebiliyorsun. Pinekleyebiliyorsun. Bizim Los Angeles'ta imkanı var mı buna?
Yok abi.
Los Angeles'ta duramıyorsun ki bile. Ben hiç durgun görmedim suyu. Biz bir de salak gibi amele bayramında gidiyoruz. Pazar günü gittik. Niye bu kadar para kazandık biz? Nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda oldu. Her şey bir anda değişti. Nasıl oldu bilmiyoruz ama nedenini sorgulamayın. Oldu. Çok fazla paramız var. Bu Amerika'da yaşayanlar böyle bir algı yaratmaya çalışıyor ya.
Evet.
Halbuki demiyor ki aman abim ülke zengin. Miami vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, su çok güzel. Sizleri de bekliyoruz. Bir de öyle diyorlar ya, sanki gelmesi kolay anasını satayım.
Ha?
Siz de gelin, çok güzel. Adam geldi de Miami'de suya girmesi kaldı. Çıkın gidiyoruz, moralim bozuldu. Sağ olun lan. Sen Özgür'e sor sen. Adam hayatında ilk kez böyle bir su birikintisine görüyor.
Tabii şu anda...
Daha önceki tek keyfi duştu.
Kanal.
Allah Allah.
O da o da üç ayda bir.
Ama sen Batman'daki rafineriye girdim dedim.
O da ayakta duş yani. Küvet müvet yok.
Petrol rafinerisine girdim dedim.
Abi o da ayda yılda birdi yani, çok nadirdi.
Ha. Olmadığı için olabilir.
Karabataklar kalıyor ya böyle bir petrol gemisi devrilince.
Evet. Evet.
Özgür de orada böyle kalıyordu işte.
Evet.
I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel with
Çok sevdiğim büyük büyük dedemden kalan Sapanca'daki yazlığımızdayız. Şurada görmüş olduğunuz daire. Arkadaşlarımla tatil yapmamıza vesile oldu. Bizlere iyi tatiller, sizlere.
never met before that time, but I just knew that we'd end up.
Nasıldı abi? Miami tatiliniz nasıldı? Ben sizden bunu öğrenmek istiyorum.
Abi hayatımda yaptığım en güzel tatillerden biriydi.
Yalnız trek geliyor, trek geliyor, trek geliyor, trek geliyor, trek geliyor. Abi ucuz kurtulduk. <laughs> Lan her yerde çıkıyor, artık tehlikeli olmaya başladı.
Miami'ye bile gelmişler abi.
Herkes herkes şey mi, güvende mi abi? İyi miyiz?
Kardeşim ben kilolu adamım. Beni böyle koşturmayın. Ölüyorum burada.
Neyse abi konuya gelelim. Ne diyorduk? Miami tatilimiz nasıl geçti abi? Lan trek trek bir daha. Ne lan avradını?
Yağmurlu bir gündü. Anıl Güler Miami sokaklarında yürüyordu ve arkadaşlarıyla tatile gelmişti. Oysa ki yağmuru hiç hesaba katmamışlardı. Bu hayatta Anıl Güler şansı diye bir şans vardır biliyorsunuz. Arkadaşların hepsi sandıkları terk etti. Anıl Güler tek kaldı. Şurada bak bayanlar tuvaleti, bak hepsi orada kilitlendi kaldı, görüyor musun? Görmüş olduğunuz trek Safkan Türk treğidir. Arkadaşlar da Miami treği.
All of New York with the young boys.
Oh, New York.
New York, man.
Really?
New
York, man. The young boys, man.
<laughs>
Outside, my brother Cody Rhodes, we outside, man.
Listen, man. Listen, follow my Instagram at the Young Voice. C H E underscore Young Y O N G.
I'll give you all your names.
Follow my I G, my Instagram at underscore I am the classic man six seven
You have YouTube music.
What is your Instagram? <laughs> Ben de ben de bunlara uyayım mı? Şeytana uyduk, gergedana vurduk. Tam bir Miami piçi oldum gençler. Her kıza laf attılar abi. Kızların, gerçek söylüyorum, götünü ellemedikleri kaldı. Bunlar da böyle görmüş. Özgür gözleriyle şahit oldu. Yılların Türk treği. Ne düşünüyorsun abi Amerikan trekleri hakkında?
Abi Amerikan trekleri bizi geçemez. Oturuş yap dedim, yapamadım.
Otur oturuş yapamadılar mı?
Lan kalk.
I'll give this to you and you give me back.
Yeah, Turkish style like that. Yeah. Yeah.
Hey. Hey. Hey.
Can you show his Instagram to you, bro?
Turkey in the building, baby. Look. Hey. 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 Turkey, New York, we outside. Bow.
Yeah. Bro, can I ask what happened to your body?
This is White in New Mexico.
So-
This is
I got cut. I got cut.
You cut. You cut purposely.
Yeah. I got cut because niggas be haters, you are.
Oh.
Hating, hating, cause I'm I'm lit. I'm, I'm classic man on the beat.
<laughs> No man. Hop. Baba. Hayda. Ah, hey, hey, hey.
You got better customer.
Hey. Ne zaman sarhoş oldun? Turkish style too. Like that and like that.
I put this side. Yeah.
What's up, girl?
Evet, şurada yanda şu anda pool party görüyoruz. Bilmiyoruz ne kadar girişi. Böyle bir etkinlikler, bir şeyler.
Kilo alacağız diye geldik, zayıfladık burada yürümekten ya. Bu nasıl iş Ya, ben yüz elli kilo olma hedefindeyim kardeşim.
Yemek yiyemedik kaç saattir ya.
Beni bir rahat bırakın ya.
Abi bak, yağmurun bitmesi insanları nasıl geri getirdi hemen. Aha bizim adamlar, bizim adamlar, bizim adamlar. Yeah man! Yes man!
For for my YouTube channel, can you uh, talk with that girl? Okay. And then try, yeah, do, do your best and then
Come, come. Yeah. We can go, we can go together, we can go together. Come.
You want, you want to be in a um a YouTube series?
I got time to be in the video.
What we gotta do?
Huh?
What we gotta do?
We gonna see our Instagrams, and y'all just be like, hey, let, let.
Ah!
<laughs>
Okay, come on.
This man right here, he got twenty-two, he, he, he got two hundred twenty-two K on YouTube.
yeah. Nice to meet you.
This video is going on his YouTube channel. He's from Turkey.
Yeah, YouTube channel.
Hey!
Say where you're from. Say where you're from.
This is Young Regan. I'm so fucking throw. Got hella hydro off of me sleeping, by the way.
Uh-huh.
Yeah!
East Cleveland, I love y'all side.
thirty outside, man.
Strong. Y'all side, man.
Listen, follow the gram at the Young Voice ninety-seven, respectfully, please.
For me. And Fram at underscore I am the classic man six seven zero.
We tuned in, baby.
Respectfully, please.
We'll put there. We'll put there.
Respectfully, we love y'all.
Like, but listen, shout out to Turkey.
Sturdy. We love Turkey.
We love Turkey, you heard?
Thank you, man.
Come to New York.
Turkey.
Turkey
Come to
Come to New York.
loves you.
New York.
They are trying.
Come to New York.
Turkey loves you.
We show your love.
All, all Turkey trying to come to New York now.
It's a fact.
Sturdy.
Let's
Thank you, man.
Love y'all, bro.
Yeah, appreciate y'all.
See you.
Turkey, Turkey. No, no, this, no, no.
Easy, baby. You know that, bro.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Bow.
No, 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 I forget, I forget, no, no, I forget, no, no, no.
Oh, yes, yes.
same thing to our followers, you know?
Look, uh, uh, ah.
Yeah.
Come on, come on. Our followers wanna do same with you.
Okay. All right. Wow. That's how you do that.
Okay, this is the guy.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak Onur'u bırakalım orada üç aya dümdüz olur. Full kat olur. Bütün göbek mepek hepsi gider. Ayıp bir şey ya. Böyle olur mu ya?